Schneider Electric Teknik Eğitim Merkezi'nden merhaba. Ben Hasan Baran. Bu videomuzda Machine Basic ile M iki yüz yirmi bir P L C programlama konusunda çalışacağız. Ladder Logic'e giriş yapıyoruz. Daha önce hazırlamış olduğumuz konfigürasyon üzerinden, e, gidiyoruz ve sekmelerimizden programlama sekmesine gidiyoruz. Basit bir algoritma geliştireceğiz. Buradaki amacımız ladder logic elemanlarını tanıma ve algoritma yazma. Öncelikle sol tarafta yazmış olduğumuz algoritmayı çalıştıracak olan program tasklarımız var. Şu anda rank sıfırımız sağ tarafta gözüküyor. Master task altında koşacak. Yukarıda ladder elemanları. Bunlardan ilki yeni bir rank ekleme, araya bir rank ekleme, rank çıkarma ve <clears throat> seçim modu, çizim, silme, daha sonra ladder parçaları, kontak, kapalı kontak, yükselen kenar tetiklemesi ve düşen kenar tetiklemesi. Yanında karşılaştırma bloğu, X O R blokları ve fonksiyon blokları. Fonksiyon bloklarının detaylarına daha sonraki videolarımızda giriş yapacağız. Ve yanında bobin, ters bobin, set, reset, graph set adımı ve devre dışı bırakma. Sonrasında işlem bloğu ve diğer ladder öğeleri. Hemen hızlıca bir basit algoritma geliştirelim. Bir stop ve bir start butonumuz olsun ve bir çıkışı bu iki butonu kullanarak çalıştıralım. Bunun için öncelikle bir açık kontak alıyorum ve rangımı da ilk boşluğa bırakıyorum. Dilerseniz daha geniş çalışmak için alt taraftaki, e, görünümü kapatabilirsiniz. Daha sonra bunu tekrar açmak mümkün.
Bırakmış olduğum kontak için bir adres ve bir sembol belirleyebilirim. Bu arada almış olduğumuz öğeler fareye yapışık olarak devam ediyor. Bunu kurtarmak için Escape tuşuna basıyorum ve koymuş olduğum açık kontağın bir adresi olacak. Burada adres olarak yüzde I dediğimde inputlarım geliyor. Bu inputlardan dilersem bu şekilde seçim yapabilirim. Birden itibaren eklemiş olduğum modülün adresine geçmiş oluyorum. sıfır omurgadaki ilk giriş. Şunu söylemekte fayda var. Yüzde ifadesi I E C altmış bir bin yüz otuz bire üç standardının emrettiği ifadedir. Schneider Electric'in tüm P L C programlama yazılımları I E C standardına uygundur. Ve bu şekilde bir ortamda programlama yapmayı öğrendiğinizde diğer ortamlara da çok kolay geçiş yapacaksınız. Koymuş olduğum, e, açık kontakla ilgili sembolü doğrudan burada oluşturabilirim. Örneğin start. Eğer bir sembol listesi oluştursaydım burada bir öneri gözükecekti. Şu anda, e, bir öneri yok. Enter. Start sembolünü giriş çıkış, e, birimi yüzde I sıfır sıfır ile ilişkilendirmek istiyor musunuz? Evet diyorum. Ve evet. Şu anda I sıfır sıfır start olarak ifade buldu. Bu bir semboldür. Ayrıca bir açıklama yazmanız da mümkün. Örneğin start buton. Açıklama, e, program döngüsünde herhangi bir, e, değer bulmaz. Bu sadece sizin için bir fazladan, sembolün ötesinde fazladan bir açıklamadır. E, sembolüm çalışma sırasında, e, işime şöyle yarayacak. İster topolojik adresi, e, çağıracağım, istersem sembol üzerinden çağıracağım. Bu ikisini de kullanmam mümkün. Sembolümün oluşup oluşmadığını aynı zamanda araçlar altından sembol listesine giderek çift tıklıyorum, görebilirim. Evet. Bakınız sıfır sıfır sembol olarak start, açıklama olarak start butonu olarak gelmiş. Ve sol tarafta özellikle kullanılmış ifadesinde seçili olduğunu görüyoruz.
Sembol listem burada kalsın. Diğer e, elemanları semboller ve sembolize ederken burada oluştuklarını görmek istiyorum. Bir stop butonu alıyorum. Stop butonu dışarıda kapalı olduğu için içeride açık seçiyorum. Adres olarak bir input, input sıfır, bir ve fonksiyondan escape ile kurtulduktan sonra sembol olarak stop diyorum. Onaylıyorum. Açıklama kısmında da stop butonu yazıyorum. Gördüğünüz gibi sembol listesinde stop butonu da yerini aldı. Ve bir çıkış, bir bobin seçiyorum. Bu bobini istediğimiz yere koyabiliriz. Zira biz koyduktan sonra Machine Basic bunu rung'ın sonuna ekleyecektir gördüğünüz gibi. Escape ile kurtuluyorum. Adrese gidiyorum ve bu bir çıkış Q. Q sıfır sıfır seçiyorum. Sembolize edeceğim. Bu benim motorum ve fan motoru olarak açıklama geliştiriyorum. Görmüş olduğunuz gibi sembolize ettiğim elemanlar sembol listesinde yerini aldı. Sembol listesini aşağı indirebilirim. Tekrar görüntülemem mümkün. Pekala, ilk algoritmamızı oluşturduk. Bu algoritmanın bir motoru çalıştırdığını biliyorum. Bu rung'la ilgili bir e, e, açıklama yapacak olursak, start butonu varsa, stop butonu da varsa motorum çalışacaktır. Algoritmayı denemek için P L C'ye ihtiyacınız yok. M iki yüz yirmi bir elinize geçmeden algoritmanızı test edebilirsiniz. Öncelikle algoritmada bir problem var mı yok mu? Yani programınızda yazılımsal olarak bir problem var mı yok mu? Bunu anlamak için yukarıdaki programı derle butonuyla programınızı öncelikle test edebilirsiniz. Evet, sıfır uyarı, sıfır hata program mesajlarının içinde görüntülendi. Buradaki uyarılar bizim programımızın P L C'ye gönderilmesine engel olmaz. Sizin için yalnızca, e, öneriler ve uyarılar anlamına gelir. Program çalışabilir. Eğer hata, e, görüntülenmişse burada programdaki hatayı gidermeniz gerekir.
Bundan sonraki işimiz programı test etmek. Programı test etmek için Machine Basic simülatörüne gidiyorum. Simülatörü başlatıyorum. Simülatörüm başladı. Programın simülatör arayüzünde güç ve çalışma ledleri simüle edilmiş. Aynı zamanda inputlar, outputlar, analog girişler ve modüllerim. Bakınız modüllerinde input outputları burada var. Öncelikle programı P L C'yi, soft P L C'yi run konumuna geçireceğim. Start P L C diyorum. Evet, P L C'yi run modda çalıştırmak üzeresiniz. Bunun için tamamı tıklıyorum. Ve bakınız P L C'm şu anda, şu anda çalışıyor. Öncelikle dışarıda start stop butonum kapalıydı. Stop butonum bir numaralı girişe tıklayarak kapattım. Stop butonum kapalı. Şu anda çıkışım sıfır. Bakınız alt tarafta true yani bir olarak ifade buluyor. Start butonuna basacağım. Gidiyorum I sıfır üzerine bir kere tıklıyorum ve iki butonda bir çıkışım şu anda true yani çalışıyor. Burada da aynı şekilde görüntüleyebiliriz. Simülatörden çıkıp biraz algoritmamı geliştirmek istiyorum. Motorum çalışırken aynı zamanda bir, e, sinyal lambasının saniyede bir yanıp sönmesini istiyorum. Bunun için bir çıkış daha alıyorum ve motorun altında bulunan kısma bırakıyorum. Fonksiyondan kurtuldum. Adres olarak lambanın bağlanacağı adres Q sıfır bir. Sembol olarak lamba. Evet. Sembol listesinde bu arada getirelim. Bakın lambam da geldi. Ve açıklama kısmına motor ikaz lambası diyorum. Motor ikaz lambası elbette motorla birlikte çalışacak. Bunun için farklı, e, çözümler geliştirebilirim. Dilerseniz çizim modunda bir paralel çizip bu şekilde doğrudan motorla çalışmasını sağlayabilirsiniz. Ya da rungın başından Yani bu bölümden sona doğru da çekebilirsiniz. Tabii bunun için motorun arada kontağını yerleştirmek durumundayım. Onu alıyorum. Şimdi motorun açık kontağını buraya koyacağıma göre ya topolojik adresini, yani yüzde Q sıfır sıfır adres bölümüne yazacağım ya da doğrudan sembolünden çağıracağım. Sembol olarak M'ye bastığım zaman bakın M ile başlayan sembolleri getiriyor. Machine Basic. Motoru seçiyorum. Enter'a basıyorum ve işlem tamam. Bu kadar basit. Adı üzerinde <laughs> Machine Basic. Bununla birlikte e, motorum çalışırken lamba çalışacak. Fakat lambanın biraz daha çarpıcı çalışmasını istiyorum. Yani örneğin saniyede bir yanıp sönsün. Onun için bir kontak alıp araya ekliyorum. Adres olarak sistem bitlerinden yüzde S altıyı kullanmak istiyorum. Bakınız yüzde S altıyı çağırdığım zaman um, sistem biti olduğunu ifade ediyor. Time base, time base, one second, yani bir saniye. Bununla ilgili kısa bir e, yardım görüntülemek istiyorum. Yüzde S sistem bitleri, yüzde S altı zaman tabanı bir saniye, yüzde S beş ve S dört ve S yedi de var. S dört on milisaniye, S beş yüz milisaniye, S altı bir saniye ve S yedi bir dakika e, zaman tabanlı flaşörler. Elbette burada bir röle çıkışını çalıştıracaksak e, S beş ile e, çalıştırmak mümkün, fakat on milisaniye anahtarlamayla bir röle çıkışını çalıştırması sakıncalı. Biz S altıyı kullanmıştık. Simülatörü başlatıyorum. Ve bakın bir derleme hatası. Öncelikle bir programı derleyeyim. Bir hata veriyor. Bu hataya beni götürmesini istiyorum. Rung birden fazla denklem içerisinden ayrılmalıdır. Bunun için yapacağım şey bu kontakları kaydırmak ve rung'a tek bir çıkış noktası vermek. Programımı derliyorum ve simülatörümü yeniden çalıştırıyorum.
P L C'm şu anda stop e, durumunda. Start ediyorum. Tamam. Bakınız S altı flash yapmaya başladı. Stop butonumu kapalı hale getiriyorum ve start'a basıyorum. Start'a bastım. Motorum çalıştı. Kontak kapandı ve lambam uyarı vermeye başladı. Tekrar stop butonuyla sistemi durdurabilirim. Bundan sonraki e, videomuzda e, timer e, üzerine çalışacağız. I E C standartındaki timerlara bakacağız. Hepinize bol kazançlı işler diliyorum. Hoşçakalın.